aSpor. Galatasaray'ın gündeminde olan Kamil Jozwiak için Wayne Rooney'den flaş açıklama. Galatasaray yeni sezon öncesi transfer çalışmaları kapsamında gündeminde aldığı Kamil Jozwiak için Derby County Teknik Direktörü Wayne Rooney'den açıklama geldi. Rooney, akımdan oyuncuların ayrılmasına izin veremeyiz. Dürüst olmak gerekirse Galatasaray'ın Kamil ile ilgilendiğini ilk kez duydum. Bizim transferlere ihtiyacımız var, oyuncuların ayrılmasına değil, ifadelerini kullandı. Yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Derby County'den Kamil Jozwiak'ı gündemine alırken, İngiliz ekibinin teknik direktörü Wayne Rooney'den flash bir açıklama geldi. Ayrılmasını istemiyorum. İngiliz teknik adam, oyuncusunun takımdan ayrılmasını istemediğini belirterek, takımdan oyuncuların ayrılmasına izin veremeyiz. Dürüst olmak gerekirse Galatasaray'ın Kamil ile ilgilendiğini ilk kez duydum. Bizim transferlere ihtiyacımız var, oyuncuların ayrılmasına değil, ifadelerini kullandı. Geçen sezon Lech Poznan'dan dört nokta beş milyon euro bonservis bedeliyle transfer olduğu Derby County'de kırk iki karşılaşmada oynayarak bir gol ve üç asist katkısı veren Kamil Jozwiak'ı uzun süredir takip eden Galatasaray'ın scout ekibi bu transfere onay verdi. Jozwiak'ın kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona eriyor. yirmi üç yaşındaki sol kanat oyuncusu sağ kanatta da görev yapabiliyor. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.